Bir diğer örneğimiz ise şöyle. Elektron dizilişi dört P bir ile biten bir X elementi ile ilgili olarak dördüncü periyotta bulunur. En büyük baş kuantum sayısı dört olduğuna göre dördüncü periyottadır. Doğru. üç A grubundadır. P ile önceki S'nin üzerini toplayacak olursak, evet, üç A grubundadır. Doğru. Değerlik elektron sayısı grup numarasına eşit olacağına göre üç A grubundaki bir elementin değerlik elektron sayısı da üçtür. O halde bir ve iki numaralı öncülerimiz doğru. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer bir örneğimiz üniversite sınav sorusu. Bir elementin nötr atomunun ilk on beş orbitali dolu. Son iki orbitalinde ise birer elektron vardır. Bu element ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Öncelikli olarak her bir orbitalde iki elektron bulunduğuna göre on beş orbitalde çarpı iki, otuz elektron, iki yarı dolu orbitalimizle birlikte bu elementin temel haldeki elektron dizilişi otuz ikiye göre yapılmalıdır. Yani bu elementin atom numarası otuz ikidir. O halde otuz iki atom numaralı elementimizin elektron dizilişi yazılacak olursa bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on ve dört P iki yapar. Konfigürasyonumuzun sonu P ile bittiğine göre bir geçiş elementidir ifadesi yanlış. Çünkü geçiş elementlerinin konfigürasyonu D ile biter. O halde diğer şıklarımızda tarayalım. Nötr atomunda toplam otuz iki elektron vardır. Doğru. Atom numarası otuz ikidir. Doğru. Periyodik tablonun dördüncü periyodundadır. En büyük baş kuantum sayısı bu ya da bu. Doğru. dört A grubundadır. P ile bittiğine göre ondan önceki S ile üzerini topladığımız takdirde dört A grubundadır. O halde yanlış olan doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Diğer bir sorumuz da yine bir üniversite sınav sorusu. X artı iki iyonunun on sekiz elektronu bulunduğuna göre bu elementin periyodik tablodaki yeri neresidir? Elementler periyodik tabloya yerleştirilirken nötr haldeki elektron sayıları esas alındığından dolayı önce bu elementimizin nötr haldeki elektron sayısı ya da atom numarasını bulmamız gerekir. X artı iki iyonun on sekiz elektronu bulunduğuna göre atom numarası yirmi olmalıdır. O halde pratik önerimizden giderek bunu sonuçlandıralım. iki, on, on sekiz, otuz altı. yirmi, on sekiz soygazdan iki ileride, bir ilerisi, iki ilerisi, iki ilerisi iki A grubu ve burası bir, iki, üç, dört. Dördüncü periyot iki A grubu olmalıdır. Dördüncü periyot iki A grubu. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır.